Altın piyasalarının uzman ismi İslam Memiş, milyonlarca vatandaşın sorduğu altın iki bin yirmi üçte ne kadar olacak sorusuna cevap verdi. İşte Memiş'in işaret ettiği tarih. Türkiye'de milyonlarca vatandaş birikimini altın olarak muhafaza ediyor. iki bin yirmi iki yılında altından beklediklerini alamayanlar, uzman isimlere iki bin yirmi üçte gidişat değişecek mi sorusunu yöneltiyor. Altın ve para piyasalarının Türkiye'de en tanınan isimlerinden biri olan İslam Memiş, milyonların merak ettiği bu soruya yanıt verdi. Memiş, iki bin yirmi üçün altının yılı olacağını hatırlatarak, altında pik noktaları için tahminlerde bulundu. Altın, bugün gram fiyatında bin yüz otuz beş T L'yi geçerek tarihin en yüksek seviyesine çıktı. iki bin yirmi üçe keskin bir şekilde giren altının yapacağı yükseliş, haftalar öncesinden İslam Memiş tarafından belirtilmişti. Tahminlerinde isabetli olduğunu belirten Memiş, bazı vatandaşlarımız bu yükselişten yararlanamadı ancak hala geç sayılmış değiller. Altın, Mart sonuna kadar bin dört yüz elli bin beş yüz lira seviyelerine çıkacak. Ocak ayını köprüden önceki son çıkış olarak görüyorum, dedi. Memiş, iki bin yirmi üç yılında altının uzun soluklu bir yükseliş trendine gireceğini hatırlatarak, yıl sonuna kadar gram altının iki bin lira seviyesini geçeceğini iddia etti. Söylediklerinin yatırım tavsiye olmadığının altını çizen Memiş, iki bin yirmi üçte doların iyi bir yatırım aracı olmayacağını, vatandaşların altına yönelmelerinin onlar için daha isabetli olacağını belirtti. Para ve altın piyasaları uzmanı İslam Memiş, iki bin yirmi üçe keskin bir giriş yapan altın hakkında dikkat çeken açıklamalarda bulundu. iki bin yirmi iki yılında rekorlar kıran altın iki bin yirmi üç yılında ne yapacak? Altın yatırımcıları piyasalardaki gelişmeleri yakından takip ediyor. iki bin yirmi iki yılında altın rekorlar kırmış ve yatırımcısına en çok kazandıran yatırım araçlarından biri olmuştu. iki bin yirmi üç yılının ilk günlerinde de belirsizlik devam ediyor. Erken seçim tartışmalarının devam ettiği şu günlerde ekonomist İslam Memiş'ten altın yatırımcısını yakından ilgilendiren bir açıklama geldi. İslam Memiş, gram altının iki bin yirmi üçe iyi bir başlangıç yaptığını hatırlatarak şunları söyledi. bin yüz otuz lira bandını kırdı ancak benim beklentim Mart sonu Nisan başı gibi bin beş yüz liraları görmesi. Altının akıbeti muhtemelen Mayıs ayında yapılacak seçimlerden sonra belli olacak ancak o tarihe kadar bin beş yüz liraları bulması çok mümkün gözüküyor.